Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator ikideyiz. E T S bir kırk altıdayız arkadaşlar sürüm olarak. Şimdi e, bu yolcu modunu Avrupa'da yurt dışında yolcu taşıma modunu daha önce tanıttım size. D L C'si eksik olanlar vesaire vesaire bunu anlattım. Ama gelelim bu arabaya. Şimdi araba normalde arkadaşlar S C S Türk İş Team'in çıkarmış olduğu bir kırk altı aracı. Bu adam niye böyle lan, koltuk adamı büyük gelmiş. Adam yerde oturuyor lan. <laughs> Neyse. S C S Türk İş Team'in çıkarmış olduğu bir kırk modu aracı bu arkadaşlar. Araç bir kırkta çıkmış. Yani e, artık böyle bagajı açılan arabalar falan çıkmıyor biliyorsunuz. E, bu lambaları çalışmadığı dolayısıyla mod yapımcıları bunu yapmıyor. Şöyle yatağı da var. Su şeyi. Arkadaşların ellerine kollarına sağlık. Bu mod şu anda bir kırk altıda çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, lastik paketi benim üzerinde gelmiyor. Şöyle göstereyim size. Ekstra bagajı var takılabilen. E, aracın üzerindeki çok fazla kaplama da çalışmıyor aslında. Bir Akdeniz kaplaması falan çalışıyor. Ama abi yani biz böyle de süreriz. Araba çok tatlı, çok güzel gözüküyor diyenleriniz var ise, şöyle bagajı açılmasını özledik arabalarınız diyenleriniz var ise, e, onlar böyle güzel güzel seve seve kullanabilir. Şöyle hatta bagajlarını da kapatalım. Şöyle aracın içinde göstereyim size. Yani çok kaliteli, çok güzel bir araç yapılmış bir kırkta. Böyle jaluzi perdeleri falan var. Çok güzel bir araç yapılmış bir kırkta. Ee, bunun çalıştığını fark ettik. Dedim ki hemen arkadaşlarla paylaşayım. Belki dedim bagajı açılan arabaları özleyenler vardır. Ya arabanın ufak tefek hataları var arkadaşlar. Yani o kadar artık gözünüze batmasın. Çünkü bir kırkta kalmış araba. Ama güzel yani, hani şu anda Cityliner yok bir kırk altı için uyumlu olsa da bagajı açılmıyor falan, oynanıyor. Herhangi bir sorunu, sıkıntısı yok. Ben az önce bir deneme yaptım arkadaşlar. Şimdi size hatta şöyle sıfır kamerasını ben birazcık hızlandırayım. on senelik oyunda yürüme yok arkadaşlar. Biz böyle sıfır kamerası hala geziniyoruz. E T S'yi sonra oynamadım mı? Abi oynamıyorsun diyorlar. Güzel sevdik, güzel üzdüler.
Yani burada bir paspas var. Şöyle bir durum var. Paspas yere vurduğunda arabanın altı vuruyor. Yani bu paspas araba fixlenmediği için şu an bir kırk altıya e, pas ama e, ben bu sefer de şeyi kapattım. Onu size söyleyeyim. Kapattım değil de e, ne deniyordu ona ya? Aklıma da gelmedi. Yani arabanın e, fiziğini düşürdüm ben bayağı bir. Belki bu şekilde vurmaz. Eğer vurursa o paspası takmadığınızda sorun yok. Araba vurma, çarpma, kırma yapmıyor. Hemen şöyle Enter diyerek yolcumuzu alalım. Yurt dışında yolcu taşıma moduna çok ilgi gösterdiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, açıklama kısmına, pardon yorumlar kısmına hem aracın indirme linkini hem yolcu modunun nasıl kurulduğunu, D L C'siz D L C'li nasıl olduğunu, ikisini de e, şeyini, linklerini ben sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Sorun sıkıntı yok bu konuda. Arabada bu arada alıştığımızın dışında bir durum var. Cam açılıp kapanmıyor. Onun yerine bagaj ve sağ kapı olayı var. Yani kapılar olayı var. Sağ kapı değil. Solda zaten kapı yok. Şöyle yaptığımızda bu arada e, nereye gidiyoruz? Hamburg'dan Bremen'e gidiyoruz arkadaşlar. Yani çok fazla uzun bir yolumuz yok. Benim araç gerçekten hoşuma gitti. Yani tamam, ufak tefek hataları, aksaklıkları var aracın. Fiziği falan yerinde yani çok inanılmaz bir keyif veriyor araba. Ee, üç çeşit motor seçeneği var arkadaşlar. Bir tanesinin retarder sesi güzel geliyor ama yani saat çok ileri oldu. Yoğun bir tempoda çalışıyorum. Lütfen bunun için de kusura bakmayın. Size her gün saat sekizde video yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, daha bunu editleyeceğim, yatacağım, dinleneceğim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum E T S'de modlar, grafikler konusunda. Ee, daha önce de kış modunu, kar modunu tanıtmıştım. Ona da çok güzel ilgi gösterdiniz. Onu da isteyenler olursa yorumlarda belirsin. Onu da e, paylaşımı yaparım. Yani linkini veririm onun da. Hiç problem, sorun yok. Ya da eski gönderilerime kar modu olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama araç gerçekten ama gerçekten yani bir kırk altıda bir kırkta yapılmış bir araç. Çok çok güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık arkadaşlarım. Çok hoşuma gitti ya. Yani araba hem böyle haldır huldur kalkıp gitmiyor. Gerçekten bir Cityliner gibi kalkıp gidiyor. Ee, hem de şey, yani ses olarak da çok benzemiş araba. Kullanım olarak da çok benzemiş. Gerçekten ya hani Yani bunu neden fixlemiyorlar? Bu neden çıkmıyor? Keşke çıksa. Şu ufak tefek hataları olmasa, paspas vurması gibi. Ya ben kapattım. Bakalım vuracak mı vurmayacak mı? Yani kapattım derken arabanın fiziğini biraz kıstım. Vurmazsa sorun yok. Bakın görüyorsunuz araba ne kadar yavaş, yani gerçek bir otobüs gibi kalkıyor. Yani araba bir kırkta kalmış ama keşke e, Polat Yıldıran, Polat kardeşimiz bunu fixleseymiş. bir kırk altıya çıksaymış bu araçta. Bir o fren hassasiyetini düşürmek gerekiyor. Hani gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Araba bir anda, aha, ne oldu lan? Çene yaparken şeyden aldık. Şöyle aynalarımızda zaten şey, kamera. Evet, vuruyor. O dediğim gibi o paspas takmazsanız sorun yok. Ya da böyle çok narin bir şekilde kullanırsanız gene sorun yok. Ben o bagajı açılan araçları özlediğim için arkadaşlar. Bu arada arabanın üzerinde inanılmaz derecede aksesuar var. Rüzgarlığından işte içeride süs balonlarına, Türk bayraklarına vesaire vesaire. Hatta şöyle göstereyim yani bayrağı falan. İnanılmaz derecede aksesuar var arkadaşlar arabada. Onlar bile çok çok iyi düşünülmüş, çok çok iyi yapılmış bir mod. Hani Polat bizi duyuyorsa bu aracı fixlesin ya. Bununla oynayalım abi yani. Araç inanılmaz seviyede.
Polat'ı tanıyanlar varsa ben tanıyorum Polat'ı ama uzun süredir görüşmüyoruz. Şu anda çıkarabilir mi çıkaramaz mı onu da bilmiyorum. Polat beni tanıyabilir mi? Gerçi tanırsam denk gelsek bir yerde tanır diye düşünüyorum ama hani e, yorumlarda yorumlar ne ya? E, isterseniz linki varsa arkadaşın özeline atın. Görsün, duysun. bir kırk altıya fixlesin aracı ki oynayalım. Hataların eksiklerini giderebilirse çok çok iyi olur. Yani gerçi araçta tek başına Polat'ın emeği yok. Yani verdiğim linkte zaten abi sen bize bir yol ver be. Sen o bizdeydik. Neyse. Yoksa bu salaklar buradan çıkamayacak galiba bir saat. Beni de deli edecekler. Ee, verdiğim linkte zaten yapımcıların, emeği geçen arkadaşların isimleri tek tek var. Ben Polat'ı tanıdığım için ona, onu bildiğim için aklımda o kaldı. Baksana abi sese ya. Mükemmel olmuş araba. Mükemmel. Yani bir kırkta gerçekten çok iyi bir iş başarmış arkadaşlar yani. Aracın altı da bir defa vurdu. No D L C yolcu modunun linkini de arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Yorumlara sabitleyeceğim aracın linkiyle birlikte. Bilginiz olsun. Abi niye bu sürekli böyle bir sorunla ben karşı karşıyayım ya? Ya şurada iki adımlık yol gideceğim, mod tanıtacağım. Bu olmak zorunda mı? Siz ruh hastası mısınız abi? Arabanın yarısı yolun içinde lan. Arabanın yarısı yok. Al. Ben biliyordum başıma bunun geleceğini. Sonra sövünce öö, sövmeyeceğim.
Ama abi yani bak araba dönüyor. Ya arabada o kadar tatlı bir fizik var ki ben fiziği neredeyse kapatmak üzereyim. Yoksa öbür türlü böyle çok aşırı derecede esniyor, yaylanıyor araba. O, o hali bile tatlı. Böyle bile dönerken araba böyle bir tatlılık veriyor. Yani otobüs olduğunu hissettiriyor araba ya. Ya otobüs sürdüğünü gerçekten hissediyorsun abi araçta şu anda. Yani ben Starliner, Cityliner seven bir adamım. Hello ekstra bagaj olayına bittim. Bunlar yokken abi, uyuyorken ben geçeyim. Da biz sanki yanlış mı döndük? Evet, yanlış döndük. Hop, D A F'la kafa kafaya girmeye gerek yok. Biz bir sonrakinden dönecekmişiz. Neyse. Şuracıktan dönüveririz. Yani arabanın üst cam filmi bile çok iyi düşünüp yapılmış. Şöyle bir de tatlı bir kornası var ha. Şimdi biz buradan tersten geldik de İnşallah yolcuyu bırakırken terste kalmayız. Biliyorsunuz yurt dışında öyle her yerde otogar denen bir şey yok. Abi dur. Evet, burada otogar var. O çıktığımız yer küçük terminaldi. Baba sen bu arabayı buraya koymuşsun da. Dur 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 oğlum dur. Sakin. Yani araba o kadar mesafede bir defa vurdu.
Yani fiziğini biraz düşürürseniz araba daha, yani hem yaylanmayı kesmiyor. Fiziği çok iyi olduğu için fizikleri çok iyi yapılmış arabanın. Hem de altı vurmuyor. Daha iyi bir zevk sunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi aracın indirme linkini şöyle Enter'a basıp yolcumuzu da bırakalım. Dediğim gibi aracın indirme linkini e, bırakacağım. Evet. Bu da bunun bug'ı galiba. Araba şaha kalktı. <laughs> Oğlum bu ne? Lan. Demek ki çok yanaşmak yanaşma olmuyor arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar. No D L C yolcu e, modu Avrupa'da yolcu taşımak için D L C gerekmeyen anlattığım videonun e, linkini yorumlara sabitleyeceğim. Aracı indirme linkini de yorumlara sabitleyeceğim. bir kırkta kalan aracı bir kırk altıda kullanmak, şu bagajların tekrar açıldığını görmek beni çok mutlu etti. Sizlerin de bunu seveceğini bildiğim için, düşündüğüm için paylaşmak istedim. Videoma olumlu olumsuz görüşleriniz de dahil ufak bir yorum yaparak e, abone olup bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.